Serhat Yoldaş.
Muhatabım sensin gönlüm. Başkasına sözüm yok. Benim kavlim seninle. Başkasına sitemim yok. Son nefese kadar seninleyim. Başkasının gönlüne hükmüm yok. Bak bana söz ver. Bana söz ver. Benden sonra atmayacaksın. Bensiz kimseyi sevmeyeceksin. Bana rağmen ettiğim bu yanlışlara artık bir son vereceksin. Benim muhatabım sensin gönlüm. En büyük dostum da düşmanım sensin. Sensin beni halden hale sokan, iyiyle kötüyle imtihan eden, vefasıza bel bağlayan, sonra da, sonra da oturup çocuk gibi ağlayan, mecnun olup çölleri aşan, bir serap uğruna topuklarımı kanatan, bir hayal uğruna beni can evimden vuran, can evimden vuran, can evimden vuran sensin, sensin gönlüm, sensin, sensin, sen.